Şubat ayının son haftasına geldiğimiz bugünlerde altının çok ciddi bir ralliye gittiğini görüyoruz. Bu rallinin de temel sebebi ülke içinde yaşadığımız seçim sürecinin belirsizliği, aynı zamanda dünyadaki gelişen jeopolitik ve ekonomik riskli ortamlar. Çünkü dünya hala enflasyonist ortamda devam ediyor ve bu da sürekli altının yükselmesine, ivme kazanmasına sebep oluyor. Bu süreçte devam edeceğini zaten biz 2023 yılında öngörmüştük. Demiştik ki altın 2024 yılında 3000 TL ile 3300 bandında olacağını söylemiştik. Hatta aklıma acaba hani geçen sene söylediğimiz altın 2023 yılında 2023 TL olacak lafı üzerine 2024 yılında da altın 3333 lira olabilir gibi böyle bir belki çok şu anda gerçekçi olmayan bir söylem olabilir ama buraya doğru gidişatın olduğunu görüyoruz. 3333 olması altının hayal değildir. Bunun da temel sebebi her geçen yılın bir önceki yılı aratması. Neden? Çünkü dünya artık dar bir boğazdan geçiyor. Bundan 100 yıl önce 1930'lu yıllarda aynı bu ekonomik sıkıntılar Amerika başta olmak üzere bütün dünyada görmüş. Yeni bir dünya düzeni kurulmak isteniyor. Bu dünya düzeninde de Türkiye'de var olma savaşı veriyor. İnşallah da Türkiye bundan başarılı çıkacaktır. Bu enflasyonist ve sıkıntılı ortam, yani üretimsel dengedeki bozukluk sadece Türkiye'de değil, dünyanın biz her yerden gelen müşterilerle konuşuyoruz durumu. Her yerde aynı şekilde ciddi artışların olduğunu, problemlerin olduğunu hepsi söylüyor. Ama burada önemli olan kıstas üretim dengesini yakalayabilmek. Yani ülkenin üretim, yani arz talep dengesiyle beraber ithalat ihracat dengesini sağlayıp ihracata dönük ekonomiyi sağlayıp cari açığı kapatacak hamlelerin yapılması. Bu noktada çok ciddi eksiğimiz var. Çünkü bunu zaten doların günlük artışıyla beraber görüyoruz. Dolar 31 bandındayken şu anda 31 bandının çok rahat geçtiğini görüyoruz. Yani 31,5'a doğru giden bir dolardan bahsediyoruz. Euro'ya bakıyoruz, Euro 34 bandına gelmiş durumda. İngiliz parasına bakıyoruz, 40'a dayandı. GBP'ye dediğimiz paraya baktığımız zaman 40'a dayanmış durumda. Tabii bunlar hep ülkedeki bu enflasyonist ve seçim belirsizliğiyle beraber devam eden bir süreç. Bunun yanında altını tekrar geri dönecek olursak, güncel fiyatlara geldiğimiz zaman da altının has fiyatının 2120 bandına geldiğini görüyoruz. Yani külçe altın bugün almak isteseniz 2120-2130 bandında. Bundan bir hafta önceki fiyatı 2050 bandındaydı. Yani nerede baksanız bir haftalık süreçte 50 ile 70 TL'lik bir TL bazında değer kazandığını görüyoruz altının. Bunun da en önemli faktörlerinden biri, yine parantez açacak olursak, onsun da çok güçlü durması. Yani altının onsunun 2000'in altına sarkmaya çalışsa bile 2000'in üzerinde sürekli direnç gösterdiğini görüyoruz. 2050-2100 bandında olduğunu görüyoruz altının onsunun. Bunu da biz 2500 bandına kadar çok rahat bir şekilde altının onsunun bu yıl içinde geleceğini düşünüyoruz. Zaten dolar aynı kalsa, altının onsu da bu şekilde dursa otomatikman altının zaten 3000'e dayanması İşte hayal değil, gerçek olduğunu görebiliyoruz. En son isterseniz biz gene müşterilerimize tavsiyemiz zaten insanlar artık bilinçli, 1000 TL'si parası bile olan vatandaş ben bununla nasıl bir yatırım yaparımın telaşına düşmüş durumda. TL'nin gerçek değerini bulmasını istiyoruz. TL gerçek değerini bulduğu zaman karşılıksız para basmak yerine yani onun karşılığı olan üretim odaklı para endeksi sağlaması lazım. Yani üretenin para kazanması lazım. Ülkeye iş sağlayanların parayı kazanması lazım. İnşallah o günler de gelecektir diye umut ediyoruz. Güncel fiyatları da vermek istiyorum. Şu anda dediğim gibi külçe altını 2120-2130 bandında satıp 2100 bandında alıyoruz. Bileziğe baktığımız zaman da yani mülker bilezik de şu anda 1950 bandında satıp 1900 bandında, 1910-1920 bandında alıyoruz. Çeyrek altında şu anda 3600 liraya gelmiş durumda. 3600 civarında satıp 3500 civarında şu anda aldığımız bir çeyrek altın var. Cumhuriyet altını zaten 14.500 lira civarında. 14.500 liraya yanaştı. 14.000 bandında da Cumhuriyet Ata altınını bozuyoruz. Güncel fiyatlarımız da bu şekilde. Biz her zaman söylüyoruz zaten vatandaşlarımız artık dediğim gibi elinde en ufak bir TL'si olsa bunu nasıl enflasyonun karşısında TL'nin değer kaybı karşısında nasıl koruyalım telaşına düştüğü için ona göre hareket ediyor. Herkesin gücü yettiğince yarım gram bile olsa, 25 santim bile olsa altın almasını tavsiye ediyoruz. Herkese bizi izlediği için teşekkür ediyorum.